Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Çin Halk Cumhuriyeti İç Savaşı'nı anlatacağım. İlk önce isyanlar Nisan ayında başladı. İlk isyan Doğu Türkistan'ın başkenti Urumçi'de başlayarak yayıldı. Daha sonra isyan tüm illere ve ilçelere yayılmaya başladı. Çin hükümeti ise bölgeye 10.000 kişilik asker gönderdi. İsyancılar yenik düştü. Urumçi ise kaybedildi. Fakat bu bölgedeki isyancı ordusu yani Uygurlar Kazakistan ve Rusya'dan silah desteği alınca Çin yenilgiye uğradı. İsyan hızla yayılıyordu. Daha sonra da yeni ilçeler ve illere de isyan çıktı. Daha sonra isyan Tibet'e yayıldı. Tibetliler isyana başladı. Daha sonra isyan Mançurya'ya yayıldı. Mançurya'daki Türkler isyana başladı. Kuzey Kore Çin'e yardım gönderse de başarısız oldu. Çünkü Çin'le Kuzey Kore sınırı kapanmıştı. Tayvan'da savaşa girerek çıkarma yaptı Çin'e. Daha sonra en sonunda Pekin şehri ele geçirildi. Çin Halk Cumhuriyeti teslim oldu.
Anlaşmaya göre Doğu Türkistan bağımsız olacaktır. İkincisi ise Tibet bağımsız olacaktır. Üçüncü maddede ise Mançurya bölgesi bağımsız olacaktır. Dördüncüsü ise Çin Halk Cumhuriyeti yıkılacak, yerine Tayvan'a verilecek. Tayvan ise ismini Çin Cumhuriyeti olarak değiştirecek. Herkese söyleyecek bir şey bulamadım. Hadi bay bay.